Ruhi Çenet'in yeni videosu var mı ki? Attım o yeni video.
Yok, atsaydı görürdük ya.
Görürdük ya. Neyse arkadaşlar bir Hüsam Yum Yum'ya başlayalım.
Gelmen gerekiyor.
Ofisine mi? Sen de kimsin?
Güvenlik görevlisi Muhammed Sürmeli.
İyi de
Bu abi yaşıyor mu lan hala?
ben bir şey yapmadım
Bu abi.
Yürü.
Ne yapıyorsunuz lan kızlar?
Sesin gelmiyor, haberin olsun. Bence kulaklığında sıkıntı var.
Aman Allah'ım, bu ne yakışıklılık lan?
Vay vay.
Siktir git oğlum ya.
Abi alt üstü yakışıklı dedi çocuk sana.
Bunu amına
Saraçhane'de neler
Oltu mu?
Oltu, evet.
Orijinal oltu.
Evet, orijinal oltu.
Tesbih cezalı P K olur mu?
Sen bana ne göndereceksin karşısına?
Tesbih. doksan dokuzlu.
Karşıma çıktın senden.
Girmek lazım. Merhaba hanımefendiciğim. Ne oluyor lan?
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Osimhen. Oğlum bilmem ne çocuğu diyor lan. Recep Baltaş. Selam Recep. U F I Windows topluyor muyuz bugün?
Ne?
U F I Windows topluyor muyuz bugün?
O ne? O ne lan?
Ben Ali.
Olabilir.
Evet Recep, gerçekten de olabilir.
Olabilir.
Evet Recep, gerçekten de koyayım.
Ben de sen
Erkan Camcı fenomen pazarcı. Kaç tane iş yapıyorsun Allah aşkına? Erkan Camcı fenomen pazarcı.
Evet.
Hangisisiniz peki?
Gerçekten her şey oldu, inanamıyorum.
Kendine gülme efekti mi bastı?
Evet, inanılmaz iyi.
Şerefsizim istiyoruz ya. Sami istiyoruz ya.
Ayarlayalım. Ayarlayalım.
Bende bu var. Bende...
Basit lan, ayarlarım.
Ya uzaylılar geliyormuş. Ulan cıkkada aklınız varsa geri dönün. Ya. Böyle bir saçmalık var mı birader? Öleceğim kardeş, su iç. Kanka kendine gel.
Gözümden yaş geldi yemin ediyorum. Yeteneksizsinize falan çıktın mı abi?
Çıkacaktım. Asansör beni çıkartmadı. Amca yani.
Dikişim patladı. Dikişim patladı.
Dikiş tutmazsa.
Aha Elraenn. Düşündüğüm adam. Aa Elraenn. Allah'ım yarabbim. TikTok'ta yayın açmaya başlamış. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Tuğkan abi.
Ben Tuğkan değil.
Nasıl değilsin?
Tuğkan diyeyim bana.
Diyeceğim, çok benziyor ya.
Aynısı lan, ne benzemek ne demek.
Koğuşta osurmadın mı abi sen?
O Tuğkan askerlik anısı. Ben Tuğkan değilim ama.
Hiç yok mu senin böyle koğuşta osurma olayın ya? Bir iki kişi de uyansa olur.
Sen ne iş yapıyorsun?
Bu da TikTok radyosu gibi düşün beni. Vereyim bir tane patlatayım mı?
İlaç gibi radyo. İlaç.
Sistemi kurmuşsun. Mikser mi aldın?
Tabi tabi. Bunu nerede kullanırım bilmiyorum ama miksere yükledim. Ne bileyim, belki bir koğuş bulurum.
Hani böyle amını yaran taşlarını götünden yan yatırıp üstten bastırıp
Sizin yaşlarınız kaç? Ne burada yayın açmak için orta on sekiz olmanız gerekiyor. Sizin yaşlarınız kaç? on dokuz. On dokuz yaşındaysa on dokuz kere bak. on dokuz kere. Hangisi manitan?
Hiçbiri.
Lan let's go. Bakın kızlar, bu çocuk size karşı boş değil. Ya ikinizi ya birinizi istiyor. Aranızda bu işi çözün. Böyle ne?
Kardeşim.
Ha.
Yanlış anlaşılma oldu.
Ağır zortladın abi.
Allah'ım pişmanım, affet beni. Kahretsin.
Ne diyorsun ya? Oğlum sen kaç yaşındasın? Bak ikidir geliyorsun bana.
Yaşı yok.
Hasta bu.
Tavuk beni tanıdı. Tavuk var mı tavuk?
Vallahi anlamadım.
Tabildot yapmıyor musun?
Ben Türkçe bilmiyorum, anlamıyorum.
Ee, don't you make house eh, type of food?
Kurdiş, Kurdiş.
Oui, mademoiselle. Le poteau dans le journal est la
Kurdish.
I'm Kurdim. I'm Kurdim.
Hmm.
Tavuk var mıdır abi?
Ezi şakikvadde bina vakkadim. Yaşlar kaçıdı?
yirmi sekiz.
yirmi dokuz bende. otuz altı bende. Ne yapıyoruz P K'ya? Ceza ne?
Ne cezası? Benim kimsem yok.
Bu ne amına koyayım?
Kitap okuma cezalı bir P K yapacağız.
Bu ne
Özdemir Asaf'tan Kürk Mantolu Madonna.
Kürk mantolu.
Siyah, Siyahlı hanımefendi de Yasin'in dört sayfasını bana ezber verecek inşallah.
İşte o şeylere giremem, giremem.
Niye? Cünüp musunuz?
Saf görünen zeki ol.
Arkadaşlar yayınımız muasır medeniyetler seviyesine adım adım ilerliyor.
Basur mu?
Zeki görünen beyinsiz ol.
Arkanızdaki dekorlar tam olarak neye hizmet ediyor? Mason musunuz?
Bilgisayar masam.
Oo.
Aa, çok iyi lan bilgisayar masası.
Kaç para kazanıyorsun lan sen? Oğlum benim koltuk yok lan. Yazgı Hanım, sizin aylık kazancınız nedir?
Ben e, çok fakir bir dilenciyim.
O kombiyi nasıl aldın o zaman? O arkandaki demir döküm kombiyi nasıl aldın? Bana doğruları konuşmanı istiyorum. Bana yalan konuşma. Demir dokum kombiyi nasıl aldın?
Doğru söyle, sen ne kadar kira diyorsun?
Ben evi satın aldım hanımefendi.
Vay.
Üstteki senin cezanı değiştiriyorum.
Bunu çok az insan bilir.
Kafanın üstünde dört.
Aynen öyle.
Bunu çok az insan bilir. Bu sahnenin amacını.
Ya.
Müstehcanlığını.
Turdan.
Cool'luğunu.
Tabii. Yavrum o eve girme. Biz o evi sattık. Anne bu evi ben satın aldım.
Klozet suyu içme cezalı.
Ya.
Yapacağına yemin et.
Vallahi yemin ederim yaparım.
Bunun sonucunu inanılmaz bir şekilde merak ediyorum. Vurun çocuklar.
Bitti arkadaşlar.
Oh!
Oh Allah'ıma şükürler olsun.
Anasını satayım, çok korktum ha.
Önce suyu açayım. Bak suyu gör. Suyu gördün mü?
Lan şaka mı yapıyorsun?
Gördüm.
Ne yapıyorlar?
Bak şimdi bak.
Ananı sikeyim.
Aa, ne yapıyorsun?
Bu ne oğlum?
Götünü yıkayacaksın abla onunla ya.
Merhaba.
Gelişme var mı abi geçenden bu yana?
Ne konuda?
Hani geçen konuşmuştuk, hatırlıyor musun abi? Osurma olayı olursa tekrardan ben geleceğim. Ben böyle geleyim, haftada bir kontrol edeyim.
Tamam işte.
Anı olursa ne bileyim, osurmalı anı. Yeni olmuştur mesela. Bir koğuş olmaz, bir iki kişi olur.
Onu işte Tuğkan Bey başlatmış onu. Tuğkan Bey'le devam etmeniz lazım.
Ama Tuğkan Bey'i bulamıyoruz artık. Hani yeni bir osuran birine ihtiyacımız var.
<laughs> Tukan Bey bulamıyorum.
Böyle bir anısı olan bir şey arıyorsun.
Ya osuran biri.
O bende yok kardeşim ya.
Yayını yeni açtım Hüsamettin. Beş tane Fatiha suresi okuyup onların duasını yapıyorum ama gizli yapıyorum.
Bu büyük hoca ya.
Ondan sonra da
Pek gizli yapmıyorsun ama.
Büyük hoca ya.
Herkesten farklı düşünür ya.
evet Allah diyor.
G T A altı mı? Bu sene çıkmayacak, ertelendi. Hatırlıyor musun? Sen bana nazar okumuştun. Hasta oldum ben. Yemin ediyorum üç gündür antibiyotik kullanıyorum.
Allah.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Kapı çalıyor hocam.
Ne yapıyorsun?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Pas veren, alıp, pas veren.
Maliye geldi.
Sizin oradan geliyor abi.
Allah maliye. Cezalı P K'ydı bu arada. Benim özel bir isteğim var.
Olur.
Hı.
Avizeye tutunup sallanır mısın? Ejderha atıyorlar ya, kafanda böyle sallanıyor. Onu ne yapıyorsun mesela?
Şey fil kafası mı?
<laughs> Fil, fil atınca ne yapıyor?
Burnu falan.
Yani
Aa şapka. La bu ne oğlum? Bu ne? Nasıl o da bir, bir... Aa şapka geldi. Teşekkür ederim kardeşim. Allah razı olsun. Eylül. La bu ne oğlum be? Ben ilk paramı Türkiye'deki yapılan en büyük camiye verdim.
Aa hocam öpeyim, dur zehrini alayım. Zehrini alayım. Şuradan arı soktu. Bir tane öpeyim mi?
Öp.
Ne oluyor?
Aldım. Aldım. Zehrini emdim o. Benim de bir şarkım var. Onu söyleyebilir miyim?
Pencereden bakırsam fındık fıstık atırsam.
Spam yapmayın chat.
Soyadımı da ekleyebilir misin?
Fındık fıstık. Soyadın ne?
Yalayıcı.
Estağfurullah.
Nerelisiniz bu arada?
Ben Diyarbakırlıyım. Nerelisin?
Merhaba. Ben Koreliyim. Türkçe öğrenmek istiyorum.
Tamam, ben sana öğretirim.
Nereden başlayalım?
Şimdi <clears throat> A diyeceksin. A
Yalayıcı. Selamünaleyküm. Yaş kaç Kingo Disco?
Dayı sen nerelisin dayı?
Orduluyum.
He, Ordulu musun?
Var mı yağıyor lan?
Hayır.
Ben de Hatay dört yıllıyım abi.
Oğlum bu nasıl bir toz seviyesi amına koyayım? Nereden?
Anlamadım.
Abi.
Nereden yayın açıyor?
Bir deme lazım olur.
Aleyküm selam.
Oo, ne haber benim adam?
Merhaba. Ahırdayız canım.
Ana!
Ahır yanımıza hoş geldiniz.
Kaç paket sigara içiyorsun?
Hesabı belli değil.
Bu adam biliyor musun? Ya nasıl bilmezsin ya?
Hesabı belli değil. İçiyorum lan iki üç paket içiyorum.
Ramiz abi tanıdın mı beni?
Lan oğlum bana
Ne?
Diğer adamı biliyor mu diye sigara içen. Ordulu aynen.
Biliyorum, biliyorum.
Böyle sorular sor.
Aynen.
Sen bulup atsana.
Ya. Allah Allah. Başlayacağım ya. Dur bir şurada P K'ya odaklan ya. Maça odaklan ya. Sus ya.
Ne içiyorsun? Cam silme.
Hasta mısın ya?
Boş mu lan o kap?
Kahve içiyorum.
Göster bakayım. Lan senin yalanlarını lan.
Atarım seni yayınımdan, atarım seni yayınımdan.
Tehdide bakın. Çok sevişiyorlar.
Alp yayınına git beyefendinin kendini sor.
Ne diyor, ne diyor?
Bu adam annesini dövüyor diyor. Söylesene bir.
Hayranlarım geldi.
Ben kadın karavancı.
Kadın karavancı.
Kadınsınız yani.
Araba. Hayır karavan ne demek?
Yaş kaç bu arada?
Ben kaç
Kadın karavancıyım ne demek lan?
yaşındayım sen?
otuz iki diyeyim.
on yaş daha koy üstüne.
yirmi iki.
<laughs> Üstüne koy dedim, altına çıkar dedim.
Altın mı çıkarayım? Böyle söyleyeyim, yayından sonra sizi CİMER'e şikayet edeceğim.
Mesaisi başlıyor.
Bilginize sunuyorum.
E ne diyeceksin Allah aşkına Hüsam?
Karavan sürüyor, tekerlekleri yok.
Al abla şimdi.
Hayat
Abla karavanda yaşıyor. Ha, kadın karavancı demek o mu? Ne alakası var oğlum? Karavanda yaşıyorum desin ya o zaman.
Dolu dolu yaşıyor tek başına bir kadın olarak, kıskanıyorum mu diyeceksin?
Hangi hayat?
Bitti amına koyayım. Yani değil mi? Mantıken. Karavanda yaşıyorum. Türkçe meali.
Bunu izlemek istiyorum ya.